Çok güzel pas Goretzka'ya. Goretzka! Goretzka! Dumfries, Dumfries direğin içinden ananı sikeyim. Geldi. Ya ananı sikeyim senin ya. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün F M Draft yapıyoruz. Geçenlerde F M Draft Ligi'ne, zaten koyarım ekrana düzenleyen sayfayı, onun Draft Ligi'ne katıldım. Kaç zamandır F M oynuyorum ama Draft'ı çok bilen bir adam değildim. İlk hafta maçlarını geçen oynadık. İlk hafta öğrendik diyelim ciddi anlamda. Doğru düzgün draft'ı bile bilmiyordum. Yani çok ucundan böyle az çok bir şeyler biliyordum. Hatta maç sistemini bile ilk hafta bittikten sonra öğrendim, öyle diyeyim. İlk haftamız maalesef dört maçta dört puan aldık. Çok iyi bir sonuç değil ama inşallah ikinci hafta itibariyle iyi sonuçlar almaya bekliyoruz diyelim. Şimdi profili kullan dedik. Kaşliyer F K diye bir takımla oynuyoruz. Bütçemiz dört yüz sekiz milyon. Ben şöyle bir takım kafamda yaptım. Yani burada yazıyor. Bugün Emre Özcan'a büründüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, ayarlarımızı yaptık. Kadromuz bu şekilde. Yedekleri falan her şeyi görüyorsunuz zaten. Unuttuğum bir şey olduğunu düşünmüyorum. Haydi bira bismillah bakalım. Maçımız başlıyor. Gegenpress oynuyoruz. Evet, karşıya bakalım. Ede, Erik, Emrecan. Tadiç ilk on bir kaptan. Fenerbahçeli olduğunu anladık arkadaşım.
Neye gülüyorsun lan?
Maçımız başlıyor. Hadi bakalım. Eğer bu seriyi beğenirseniz e, maçları videoya çekmeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Bir saniye şimdi. Evet, maçımız başladı. Hadi bakalım, ilk atak bizden. Bir başarabilirsiniz koyalım. Tekrarlar açık değil mi? Tamam. Dumfries geliyoruz. Dumfries çevirdi Lookman De Gea. Normal kamera karşısında kendim gibi olmaya çalışacağım bakayım. Yani zıplayıp hopluyorum. Yani izlediyseniz görmüşsünüz illa. Tadic çevirdi, Ronaldo. Oğlum draft'ta da Ronaldo'yu üç dört gündür draft oynuyorum böyle. Bayağıdır görmemişiz anasını satayım. Cancelo, Emrecan kaleye baktı. Emrecan vurdu, avut. Koulibaly ne ara sarı, sarı kart gördün amına koyayım ya. Arroyo'dan aşağı Dumfries. Çok güzel düşündü de patates. Aha, kazandık topu. Xavi Simons Kvara'ya. Jonathan David. Ver golü hocadan. Ne daha ilk gol bir dur da. Ver o golü. Amına koyayım. Neresi offside? Bakıyoruz. <laughs> Ya amına koyayım. Götü büyük diye offside'da var ya. Oğlum kadro olarak daha üstün gibiyiz. Niye biz salak salak atak yapamıyoruz? Emrecan, Emrecan girdi. Tadiç out. Ronaldo'ya müdahale. Hadi oğlum, ilk yarı bitmeden gelsin şu gol. Çok iyi pas. Jonathan David, Kvara. Goretzka De Gea.
Aman dikkat, aman dikkat. Antony yine Courtois. Hadi ilk yarı bitsin beyler ya. Tadic bir daha kullandı. Hakan. Tadic'e offside yok mu lan ilk yarı? E, aynen offside. Evet, ilk yarının sonuna geldik. Hiç istediğim bir ilk yarı olmadı, öyle söyleyeyim abi. Xavi Simons yerine bir Kamada'yı oyuna atacağız şimdi moruk, tamam mı? Koulibaly'nin sarı kartı var. Ribeiro'yu aslında al- alabiliriz oyuna da. Alalım ya. Ribeiro'yu bir oyuna alalım. Başarabilirsiniz koyalım. Hadi artık ama yani. Arıyor. Kasadan ses geliyor. Kusura bakmayın. Temizletmem lazım onu ya. Dumfries. Goretzka çok iyi. Kamada! Kamada Eric Dier'a çarpan top ağlara gidiyor. Bu golü Kamada'ya yazarım hocam. Kamada oyuna girdi, hemen golünü attı diyebiliriz. Kamada'ya yazdık bu golü ya. Kamada bir daha kesti, direkten döndü. Ribeiro. Oğlum Emre Özcan gibi hissediyorum. Aldığım oyuncular hemen tık tık. Çok güzel pas Goretzka'ya. Goretzka! Dumfries! Dumfries direğin içinden ananı sikeyim. Dumfries, Goretzka aşağıdan mı bu sefer? Ceballos açıyı buldu. Kerkez. Bir daha. O da olur. Kvaratskhelia. Kvicha Kvaradona. Hakan kaleye vurdu. Direkten out. Şimdi bir oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Jonathan David niye etkisiz kaldı bugün? Hemen bir Choupo-Moting hamlesi oraya. Komple forvete. Lookman yerine de bir Pierre-Emerick Aubameyang hamlesi. Sağda kanat forvet destekte kalsın. Aynen öyle. Bir değişikliğimiz de kaldı. O da dursun. Kamada çok iyi pas ama offside. Çok öndesin Choupo-Moting. Amına koyayım. Ebenin amı beş yüz metre önde koşuyorsun ya. Fred çok güzel pas lan. Arda Güler, Ribeiro arada Ronaldo vurdurmadık. Harikasınız lan. Gitti. Dumfries, Dumfries, Arda Güler. Arda çok sinirlendi. Hadi lan Ceballos, iyi bir orta amına koyayım. Çok iyi lan. Kvara. Aubameyang yine De Gea. Neleri çıkardı lan lavuk. Kaç lan De Gea'nın reytingi, bakacağım bu maç. Ceballos bir daha buraya. O da olur. Ribeiro, Kvara vurdu out. Bakayım De Gea kaç? yedi oynuyor takımın. Jorginho öyle en iyisi. Ronaldo altı dört. Dumfries. Ayev'den çok sert bir müdahale. Ayew çok <laughs> sinirlendi. Ayew kırmızı kart. Aha Goretzka. Goretzka korner. Maçın da son pozisyonu. Bir süpersinizi koyalım. Kerkez kullanıyor. Hadi oğlum lan. üç gelsin. Lan vakit geçirmeyi falan açmadım. Bu niye bekliyor? Amına koyayım derken araya üç sıfır. O zaman Halil Dervişoğlu gol sevinci.
İstediğimizi yaptık. Araujo da güzel performansını golle süsledi. Bir Serdar Ali Çeliker konuşması.
Beş yemezsen büyüyemezsin. Öbürü sekiz yemişti.
Evet, ikinci ve son maçımıza geçiyoruz. Vira bismillah. İnşallah kazanırız bunu da. Jonathan David'i yaratıcı forvetten çıkarsam mı diye bir düşünüyorum. Bir on saniyedir falan. Arada çok iş yapıyor, arada hiçbir şey yapmıyor ama bakalım. Ceballos kullanıyor. Hadi oğlum, erken gol tatlı olur. Kesti. Lookman. Çok iyi pas Ceballos'a. Goretzka. Ceballos. O zaman hadi Derviş gol sevinç.
Teslim olmayalım Halil'im aman.
Ceballos kesti içeri Ronaldo. Koulibaly. Lookman De Gea. Ay De Gea babanın kem... Lookman top al. Amına koyayım, atak bitti ya. Tadic'ten <laughs> lavali bir pas. Almaz mıyız şu topu şurada ya? Alamıyormuşuz. Antony'e. Bıraktı Hakan Ceballos. Ceballos.
Yine yak bütün fotoğraflar.
Hakan kesti, aman dikkat. Kim Min-jae. Bellerin'e. Artık ilk yarının son... <laughs> Bunlar niye sürekli kaleciye dönüyor amına koyayım? Joao Cancelo. Cancelo aman dikkat Koulibaly. Hakan vurdu Koulibaly. İyi ki almışım lan seni.
Ben başladı vurma, tamam mı?
Thiago Santos'u da ya severim, iyi sağ bektir Kamada out. Dumfries de başlayıp onu sonradan almak bence mantıklı hamle ya. Akıyor. Şurada şu topu alamıyor muyuz cidden amına koyayım ya. Antony yedik gibi geldi var ya. Derken Courtois. Outmuş lan, direğe çarptı herhalde. Süpersini diyecektim tam. Aha bir dakika, Kamada. Jonathan David çok iyi düşündü. Lookman yerde. Jonathan David iki maçtır bok attı. Bir penaltıyla maçın adamı olma işi. Penaltı verildi. Hadi oğlum. Kaçırıp maçın kırılma anı yapma şunu. Lookman sakatlandı mı? Ne oldu amına koyayım? Heh, kalktı. Bir daha yattı. Ne yapıyorsun Lookman derken Cancelo sarı kart. Jonathan David. Jonathan David geldi. Ya ananı sikeyim senin ya. Çık kanka. Çık çık çık. Direkt Choupo-Moting. Amına koyayım, at bitir maçı, rahatlat biz işte. Eşşoğlu eşek ya. Choupo-Moting'i aldık oyuna. Jonathan David'in bu lakayt performansı hoşuma gitmedi. Sonraki draftta yine alacağım. Orası ayrı. Choupo-Moting ne yapıyor lan? Çok iyi pas. Kvara bıraktı Goretzka out. Derken Koulibaly. Çıkalım atalım ikiye artık ya. Goretzka. Goretzka. Ceballos. Yok offside. Geriden çıktı hocam. Ver golü bak. elli tane golümüzü iptal ettin ya. Senin o ananı götünden s**. Kerkez, Miloš Kerkez, Kvara, Ceballos. Kamada'ya bir sert ol markaj yaptı diyeyim. Arturo Vidal'i bir rahatsız etsin gidip. Derken alalım onu. Emrecan, Vidal. Vurdurmadık. Siktir.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Arturo Vidal laf söyledi söyledi. Gol yedik kanka. Harikaydı cidden. Amına koyayım, yemeyelim lan son dakika golü. Vidal. Fred'e.
Vidal, Emrecan, Fred, Courtois güzel. Bitmeden son dakika var, evi yıkarım amına koyayım. Koulibaly ve bitiyor maalesef. Ya diyelim ya. Vallahi çok üzüldüm. Şu an iki puan çok beleşe gitti anasını satayım ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ya ikinci maç ben böyle sanki kahvede sohbet ediyor gibi muhabbete daldım ya. Pozitif futbola falan alsam çok rahat ikiye atacağım maçtı. Salak gibi dengeli de kaldık. Son dakika bir de Vidal'den golü bir bir berabere kaldık. Sıkıntı yok diyelim. dört puan aldık buradan. Bir sonraki videoda da yine bir tane rakibimizle iki tane maç atacağız. Umarım bu sefer orada ikide iki yapıp altı puanı alıp haftayı on puanla kapatmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. İkinci maç için de ukde kaldı amına koyayım ya.